Merhaba Oğuz abi. Şu Modern Warfare iki e, olayı hakkında çok üzüldüm. Geçmiş olsun. Verdim parayı yazık. Sesin kısık. Neden bilmiyorum. Geçmiş olsun. Activision'a veya e, Steam'e bir support maili çek. Olmadı e, Activision e, e, Activate Key'ini değiştir. Öyle bir gir sürümünü güncellemeden. Yani güncellemeden giriliyorsa öyle yap. Gün, yine güncelle. Ve abi nereye sıçacaklar? Bugünkü sorum bu. Nereye sıçacaklar? Nereye sıçacaklarını yazarsanız alta sevinirim. Ee, dediğim gibi kıvırcık saçlarına kurban olayım. Neyse. Grubumuzda spoiler vermek, hakaret etmek, küfürlü yorum yazmak yasaktır. Hepinize iyi eğlence, iyi, iyi eğlenceler. Hoşçakalın la. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor la?